Çünkü Berat Albayrak merhum Vahdettin Hanımıza yapılan saldırılardan sonra bu ülkede en büyük saldırıya uğramış bir insandır. Normal bir beşerin tahammül edemeyeceği kadar büyük bir saldırıya uğramıştır ve bir paratoner vazifesi görmüştür. Şimdi Berat Albayrak'ın son 2,5 senede yaşadıklarını kaç insan kaldırabilir? Şimdi önemli olan şudur: Berat Bey'in Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki 2,5 yıla yakında vazifesi sona ermiştir. Kendisi gerçekten bilhassa Enerji Bakanlığı'nda tarihe geçen çalışmalarda bulunmuştur. Ben 4 yıl bir sivil toplum kuruluşunda Enerji Sektör Kurulu Başkanlığı yaptım MÜSİAD'da. Yakından bu çalışmalarını takip ettim. Yani az çok konuya vakıfım. Sayın Albayrak'ın Enerji Bakanlığı'ndaki yapmış olduğu hizmetler tarihe geçecek hizmetlerdir. Türkiye'nin önümüzdeki yani 21. yüzyılda kalan geri kalan 80 senesine artılar kazandıracak derecede büyük projelere imza atmıştır. Bakın bugün iftihar ettiğimiz atalarımızın isminin verildiği Barbaros, Oruç Reis, Fatih, Kanuni, bütün bu gemilerin sismik gemilerinde, bunları koruyan askeri gemilerinde hepsinin satın alınmasında gerek Enerji Bakanlığı'nda gerek Maliye Bakanlığı'nda kasanın başında olduğundan dolayı, ki aynı zamanda kendi müsteşarı Enerji Bakanı olmuştur. Enerji Bakanlığı'nı da çok yakından takip ettiğini bir enerjici olarak biliyorum. Büyük hizmetleri olmuştur. İyi bir teşekkürü hak etmiştir.